Olursa Ümit Özdağ, İmamoğlu, Erdoğan kim oy verir?
Erdoğan'a verilir mi oy ya?
İmamoğlu, Ümit Özdağ.
İstemem.
Hiçbiri mi? Yok, isterim de. Abi merhaba. Erken seçim olursa Ümit Özdağ, Erdoğan, İmamoğlu kim oy verir?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
Ne var? Şey. Merhaba, size soralım. Seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ var mı adayınız?
Ümit Özdağ.
Ümit Özdağ. Abi merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ kim oy verir?
Vallahi emekliler kime oy veriyorsa ben de ona veriyorum.
Bütün partilere oy veren emekli var.
Yok yok değil.
Ümit Özdağ, Erdoğan, İmamoğlu. Var mı adayımız?
Kolay gelsin.
İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ.
Şu anda bir şey söylemek şey olur. Yani İmamoğlu'ndan şu anda memnunuz yani.
İmamoğlu mu diyorsun?
Yani şu anda
Cumhurbaşkanı adayı olursa.
O, o zaman bir gelsin de bakalım, o zaman konuşuruz.
Teşekkür
Ben teşekkür ederim. Yollar sağ olun.
İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ var mı adayım?
Cem Kuzey.
Üçünden biri olmuyor.
Aman abi boş ver.
Erken seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ var mı bir adayımız?
Ya, şu anda şu anda yani bir şey diyemiyorum.
Üçünden biri.
Evet.
Sağ olun. Sağ olun. Merhaba. Erken seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ var mı bir adayımız? Üçünden biri.
Üçünden biri diyorsun.
İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ.
Ya Erdoğan'ı unut, Özdağ'ı unut, şeye vereceğim.
İmamoğlu.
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 Var mı bir nedeni?
Ee, ben
yirmi beş sene çekiyoruz yeter.
Yani artık
Hatta bir yirmi beş sene daha tam değil, yirmi beş saat tahammülüm yok bence.
Bunalıma girdik artık.
Aynen.
Yani bunalıma girdik gerçekten. Yani biz yalnız değil, bütün halk öyle. Onun için belki kurtuluş oradan. Başka türlü yok.
Denemek. Teşekkürler.
Merhaba, size soralım. İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ kim oy verirsiniz erken seçim olursa?
O zaman düşünelim.
Şu an düşünmüyor musunuz?
Şimdilik düşünmüyorum.
Erken seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ var mı bir adayınız?
İmamoğlu. Evet. İmamoğlu. Destekliyoruz İmamoğlu'nu. İnşallah onu tekrar Cumhurbaşkanı yapacağız.
Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ kim oy verir?
Ya ben e, ben açık ve ne söyleyeyim var ya. E, Erdoğan'a zaten hayatta oyum olmadı, olmazdı zaten.
Heh. Diğer seçenekler? Ümit Özdağ, İmamoğlu.
Şimdi İmamoğlu da biraz havalara giriyor, böyle e, tatillere gidiyor. Ben Bingöl Kiğiliyim, de, devrimci adamım. Ben hayatta sol partiye oyumu vermem, vermem de zaten.
Kime verirsin abi oyunu?
Ben İhsanoğlu'na veririm.
İnsanoğlu.
Heh, İhsanoğlu'na oy veririm. C H P'de bir yaratım yapamadı yani. Doğuşta beri ben sol partiliyim. Ben yetmiş yaşındayım. Sola verdim.
Ama sol partiye oy vermiyorsun.
Sol partiye verdim. Sağa vermem.
Ha, sağa vermezsin. Biraz önce sol demiştin de o yüzden.
Ha ver. Yok, sol partiye veririm. Sağa vermem, hayatta vermem. Yani ama, ama şöyle. İmamoğlu da böyle e, çocuk gibi bir şey yani.
Yani sandığa gittin, üçü karşına çıktı. Hiçbirine vermez misin?
Ben mi?
Hı hı.
Bu sefer bağımsızım.
Tamam.
Evet.
Erken seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ.
Erken seçim olmaz kardeş, olmaz.
Olmaz mı? Ya olursa abi?
Yok, olmaz. Olmaz. Ben bileğimi kesem olmaz.
Olmaz.
Çünkü
Peki abi, muhalefet istiyor biliyorsun. Erdoğan da aday olamıyor erken seçim olmazsa.
olmasın.
Baktığın zaman olacak gibi değil mi?
Erken seçim olursa yapar mı? Yapmaz. yirmi yedi
Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu, Erdoğan.
Ben o konuda ilgilenmem.
Hanımefendi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu, Erdoğan var mı adayınız?
Şimdi yok.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ var mı bir adayınız?
Er, Erdoğan başka yok. Erdoğan diyorum, başka kim olacak ya?
Neden?
Her şeyden. Her şey belli, her şey ortada. Kolay gelsin.
Soralım mı çok kısa? Erken seçim anketi İmamoğlu, İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ hangisini destekler?
Ne soracaksınız? Selahattin Demirtaş.
Üçü aday olsa Demirtaş.
Demirtaş.
Hiçbirine oy vermez misin üçüne?
Yok.
Teşekkür ederim. İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ var mı bir adayınız?
Yani ben baştan sona Erdoğan.
Erdoğan. Neden?
Erdoğan. Ya memnunum. Memnunum. Yıllardır yapılan şeyleri görüyorum.
Erken seçim olmazsa Erdoğan aday olamıyor biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Süresi doluyor. İstiyor musunuz erken seçim olmasını?
Biliyorum. Hayır istemiyorum tabii ki. Sonuna kadar devam etsin. Görevi bitince kim gelecekse artık o gelsin.
Sonra başka biri.
Hani bu
AK Parti'nin başka bir adayına oy verin.
şimdi ille de AK Parti diye bir şey değil. Biz mesela burada partiye değil adaya oy veriyoruz.
Evet.
Yani evet.
Onun için sordum. Mesela diyelim ki Selçuk Bayraktar'ı gösterdi. Veya işte Dışişleri Bakanı'nı gösterdi, Hakan Fidan'ı. Oy verir misin?
Hakan Fidan'a veririm. Bak ona veririm. Mesela Mevlüt Çavuşoğlu vardı, Numan Kurtulmuş vardı. Hani İbrahim Kalın var. Yani ha, diğer adaylar konusunda derseniz
Düşünürüm. Düşünür müsün?
çok düşünürüm hem de.
Verir misiniz abi? Ümit Özdağ ve İmamoğlu.
Hayır, Ümit Özdağ zaten. Hayatta İmamoğlu da keza öyle.
Yine AK Parti'nin adayına oy verir.
Şöyle ama C H P'den mesela farklı şu an mesela adı aklıma gelmiyor. O tarz adaylar olabilir.
Mansur Yavaş aday olsa.
Ya onu, yani çok şeyim yok, hakkında bilgim yok. Açık söyleyeyim. Hani burada olsa belki yaptığı icraatları görürüm, bir şeyleri görürüm derim ki evet olabilir derim. Ama ben şu an ki yapılanları görüyorum ve memnunum.
Olumsuzluklar var mı? Evet var. Tabii ki de var. Hani o, ama şöyle artılarla eksileri karşılaştırdığımda tabii ki, tabii ki.
Ama ağır basıyor diyorsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Erken seçim olursa İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ var mı bir adayın?
Adayım var.
Hangisi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Erdoğan. Neden?
Çalışması hoşuma gidiyor.
Memnunum.
Ondan memnunum.
Teşekkür ederim. İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ var mı bir adayın?
Vallahi hiçbirisinden ümidim yok.
Öyle mi? Neden? Vatandaş çoğu bir kararsız. Üç adayı da beğenmiyor.
Yani bilmiyorum ki, ortalık insanlar kendi arasında kararsız. Kimi seçsen yine aynı. Yani bilmiyorum. Ümitsiz bir vakı.
Size soralım. İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ. Kim oy verirsiniz seçim olursa?
Kime kime kime?
İmamoğlu, Erdoğan.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Neden?
İmamoğlu bence daha iyi yöneteceğine inanıyorum. Onun için. Ben teşekkür ediyorum.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ var mı bir adayı?
Neyse boş ver.
Erken seçim olursa İmamoğlu, Erdoğan, Ümit Özdağ var mı bir adayı? Üçünü de beğenmiyorsun.
Boş ver. Şimdikini hiç beğenmiyorum da. Yani çok da önemli değil ya.
Niye abi?
Daha erken bir sene olmadı ki seçim olalı. Değil mi?
Şimdi ama şundan soruyoruz. E, muhalefet istiyor. E, mevcut Cumhurbaşkanı da erken seçim olmazsa bir daha aday olamıyor. Yani iki tarafın da işine yarıyor gibi görünüyor şu an. Büyük ihtimalle de olacak.
Yani şu anda seçim tarihine daha var. İkide bir seçim olmasına gerek yok. Millet bir şekilde zaten kararını vermiş. Belki son bir senede erken seçim gibi bir şey gündeme gelebilir. Yoksa iki senede bir, bir buçuk senede bir seçim olayı falan biraz bana doğru gelmiyor ya. Yani başa gelen adamın da yapacağı şeyleri görebilmek için bir zaman vermek lazım. Başarılı ya da başarısız olduğunu değerlendirebilmek için. Dolayısıyla daha bir sene belediye seçimi olmadı. Bir buçuk senede genel seçimler için. Yani biraz
Zaten mevcut Cumhurbaşkanı yirmi iki yıldır ülkeyi yönettiği için ona bir bakılacak bir şey var mı şu an?
evet. Ya şimdi nihayetinde kararı halk veriyor. Halka gidiyor. Halk kabul ederse geliyor. Yani millet bir şekilde kabine girdiği zaman kendi iradesini yansıtıyor. Dolayısıyla burada yani bunun yolu varsa, aday olursa, halk seçerse kimse niye seçtin diyemez. Seçen ya da seçmeyen seçtikten sonra değerlendirir. Bir seçim olduğu zaman ya cezalandırır ya mükafatlandırır, tekrar seçer diye düşünüyorum. Yani onun için e, halkın verdiğine karara da saygı duymak lazım yani.
Seçilen kim olursa olsun yani. A partisi B partisi önemli değil benim için.
Yani siz şu an kararsız mısınız yoksa söylemek mi istemiyorsunuz aday?
Yok, kararım var benim yani. Daha böyle ortada bir durum yok. Doğmamış çocuğa don biçmek gibi. Yani başarılı ya da başarısız olduğunu değerlendirmek için adama bir süre vermek lazım. Onun sonunda değerlendirmek lazım. E dolayısıyla da ikisi de hem yerel hem genelde adamlar daha yeni yetki aldı yani. E dolayısıyla bu yetkilerini süre sonlarına kadar yaptıkları icraatlara göre değerlendirmek lazım.
Teşekkür ederim.
Ama ben teşekkür ederim, eyvallah.
Sağ olun.